on üç Eylül iki bin yirmi dört Cuma, Selahaddin Eş Çakırgil, Star Gazetesi. Mantık çarpıklığı giderilebilir ama çarpık ilişkiler. Türkiye kamuoyu yirmi beş gündür haklı olarak sekiz yaşındaki bir kızcağızın kaybolması ve sonra da gerçekten de en alçakça usûllerle öldürüldüğünün anlaşılması ve cesedinin çok ustaca yöntemlerle gizlenmeye çalışılması etrafındaki haberlerle dehşet içinde çalkalanıyor. Ki gelinen son noktada o kızcağızın Kur'an kursundan dönüşünde görmemesi gereken bir gizli ve haram ilişkiyi gördüğü için öldürüldüğü hususu yetkili resmi sorumluların üstü kapalı beyanlarından da anlaşılmaktadır. İçişleri Bakanı Yerlikaya'nın aileye niçin başsağlığı dilemediniz şeklindeki bir soruya her şey ortadayken başsağlığı kime şeklindeki sözleri bu konuda en çarpıcı beyanlardandır. Resmi makamların o kadar ısrarlı açıklamalarına rağmen dijital iletişim imkanlarının sınır tanımaz şekilde ve toplumun idrakine cîfe dolu bir kovayı boşaltırcasına yaptıkları ve hele de ekranlarda hukuk ya da kriminoloji, sosyoloji ve adli tıp uzmanlığı adına yığınla isimlerin yorumları halkı aydınlanmasına mı vesile olmuştur, yoksa bu ne biçim hukuk sistemi şeklinde söylenmelere mi düşünülmelidir? Düşünülsün ki bu alçakça cinayetin aynı köyden ve aynı geniş ailenin içinden olan yirmi üç sanığı hakkındaki jandarma tarafından yapılan soruşturmalarda bile herkesin kendisini ya da aile şerefini kurtarmak adına çirkinlikler ve korkunç haram ilişkiler yumağına doğru yol aldığını gören bir avukat hanımın ben bir anne olarak bu davada sanıkların savunmasını yapamayacağım diye kenara çekilmesi bile diğer bazı meslektaşları tarafından sanığın savunmasız ve haksız bir davranış olarak şeklinde yorumlandı ekranlarda. Ayrıca Narin yavrucağızın Kur'an kursundan dönüşü saati olarak mobese kameralarıyla belirlenen on beş on beş ile çocuğun öldürülüp bir çuvala konularak dere boyuna götürülüşü arasındaki zamanın sadece bir buçuk saat kadar olması ve o cinayetin bir saatlik zaman diliminde hemen katledilip hemen yok edilmesi için toprağa değil de su içine yerleştirilmesi son derece ustalıklı profesyonel bir caniliği göstermektedir. Çünkü o kişi su içine konulan çuvalın dışarı çıkmaması için çuval içine taş koymakla yetinmemiş, üstüne on beş yirmi kiloluk ağır taşlar da yerleştirmiş. Bu tarz ceset saklamayı soğukkanlılık içinde yapan bir kişi veya onun yardımcıları ya da yönlendiricileri su içine gizlenen bir cesedin kokusunu hassas koku alan özel eğitimle yetiştirilmiş köpeklerce bile alınamayacağını biliyordu. Demek ki bu yönde tecrübe edilmiş bir cinayet gizleme yöntemi söz konusu.
Ve bu cinayeti o cani kişinin ilk anda da değil, ülkeye ve devlete onca acıları yaşattıktan sonra on dokuz gün sonra itiraf etmesi, caniliğini gizlemeye veya mazur görülmesine yetmez. O samimi bir insan olsaydı, o teklifini tehdit de olsa ilk anda reddeder ve cinayeti haber verirdi. Narin yavrucağın Kur'an kursuna gitmesinden bile hemen İslam hakkındaki iflah olmaz düşmanlıklarını ekranlardan sergileyenler hakkında söylenecek sözü ise okuyucu kendi değerleriyle ifade etsin. Bu gibi ahlaksızca, alçakça işlenen cinayetlerin faillerine idam cezası verilmesi ekranlarda söz konusu edilince bazı hukuk proflarınca idam asla kabul edilemez, İdam insanlık dışı bir cezadır gibi laflara tutunmaları, kısasta sizin için hayat vardır diyen bir inanca bağlı Müslüman bir halkın inanç değerlerine meydan okumak küstahlığından başka bir şey değildi. Keza laik çevrelerin bu cinayetlerden bile halkımızın büyük ekseriyetinin bağlı olduğu inanç sistemini suçlamaya kalkışmaları ise daha bir hainliktir. Çünkü İslam ahlaksızlık ve cinayetleri asla terviç ve teşvik etmez. Laik sistemlerin ise ne olduğunu ayrıca söylemeye gerek yoktur. Bu vesileyle şahsen kazaen değil, kasti öldürmelerde idam cezasına taraftarı olduğumu ve Avrupa Birliği ne der gibi kaygılarla düşünmenin de yersizliğini belirtmek isterim. Bir küçük köyün ahalisinin üçte ikisinin aynı aileden olması ve yetişkin olanların korkunç bir cinayeti örtbas etmeye kalkışması ve günlerce suskunluğa gömülmeleri de bir ayrı facia ve tuhaf bir koruma, korunma refleksinin yansıması olsa gerek. Böyleyken Narin isimli o meleğin soyadının da gündeme gelmesi dolayısıyla o soyadını taşıyanlar kamuoyuna bir beyannameyle meramlarını ifade etmeye çalışmışlar. Bizler Diyarbakır'ımızda asırlarca yaşamını sürdüren, kimi zamanda yöneticiliğini yapmış Gevranizade ailesinin fertleriyiz. Ülkemizin değişik coğrafyasında binlerce Güran ailesi ve yeğenleri yaşamaktadırlar. Büyük ekseriyetle de vatanına ve milletine bağlı fertlerdirler. Aile fertlerimizin kendi kızlarımızı öldürmelerini tahayyül edemiyoruz. Ancak böyle bir durum varsa bile bir kişi yüzünden koca bir ailenin karalanmasını bir takım dış güçler ve onların yerli uzantılarına bağlamaktayız şeklindeki açıklamalarını susma yarışına girmiş olan bir grubun tutumuna açıklık getirmeyip, suçların şahsiliği ilkesi gereğince herkese yönelik bir suçlama yokken yirmi beş gündür susmakta direnenler adına bu konuda hayret ifade edenler için dış güçler ve yerli uzantıları yorumu yapmalarını kamuoyunun idrakine havale etmek gerekiyor.
Bu arada bu korkunç cinayet vesilesiyle Hüdapar üzerine de cife sıçratmak isteyenler olduğundan dünkü Hürriyet'te Ahmet Hakan'ın Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'nu arayıp suçlanan ailenin Hüdapar'la bir ilgisinin olup olmadığı konusunu sorması üzerine Yapıcıoğlu'nun bu köyde bizim tek bir üyemiz bile yok dediğini de ekleyelim. Ve bir diğer konuya da kısaca değinelim. Şehide Ayşenur Eygi için rahmetler niyaz ederek, ailesiyle birlikte Amerika'da yaşayan ve T C vatandaşlığından ayrı olarak A B D vatandaşlığına da sahip olan üniversite öğrencisi yirmi altı yaşındaki Ayşenur Eygi kardeşimiz, Amerika'daki Müslüman öğrencilerin faal elemanlarından birisi olarak Filistin'deki Siyonist çete örgütü İsrail güçlerine karşı Batı Şeria'nın Nablus şehrinde evvelki gün silahsız protesto gösterisi yaparken alnından tek kurşunla vurularak Siyonist askerlerce katledilmiş bulunuyor. Daha önce de Myanmar'a gidip Arakan Müslümanlarına yapılan zulümlere karşı protestolar düzenleyen ve inşallah şehit olan Ayşenur kardeşimiz için Allahu Teala'dan rahmetler niyaz ederken, onun taşıdığı bir İngilizce pankarttaki yazıdaki güzel ölçüyü buraya aktaralım. Benim için vasat demek, ümmet, yani birbirini doğru yolda destekleyen topluluk demektir. Allah'a teslimiyetle yolculuğumu tamamlamam gerekiyor.